Selamun Aleyküm. 17 Eylül'de dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 17 Eylül 1934. Türkiye Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti üyeliğine kabul edildi. Birleşmiş Milletler'in temeli sayılabilecek bu organizasyon Birinci Dünya Savaşı'nın ardından İsviçre'de 10 Ocak 1920'de Cemiyeti Akvam adıyla kuruldu. Amacı ülkeler arasında yaşanabilecek sorunları barışçı yollarla çözmekti. Bir süre çalıştı fakat fazla bir varlık gösteremedi. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından 1946 yılında dağıldı ve onun yerini Birleşmiş Milletler aldı. Bu iki teşkilatın her biri de bir dünya savaşı sonrasında ve bu savaşların galibi konumundaki ülkelerin öncülüğünde kurulmuş ve kurucu üyelerin hizmetkarı ve menfaatlerinin koruyucusu olmaktan öte bir işe yaramamışlardır. 1961. Eski Başbakan Adnan Menderes hakkında 27 Mayıs Cuntası'nın verdiği ölüm cezası Yassıada'da infaz edildi. Milli Birlik Komitesi 65 yaşını aşan Celal Bayar'la idam kararları çoğunlukla alınan öteki hükümlülerin cezalarını müebbet hapse çevirdi. 1967. Kayseri'de yapılan Kayserispor, Sivasspor futbol maçında çıkan olaylarda 40 kişi öldü, 300 kişi yaralandı. Olayın duyulması üzerine Sivaslılar Sivas'ta bulunan Kayserililere ait dükkanları tahrip ettiler. 1978. ABD'nin öncülüğünde Mısır, Siyonist işgalcilerle Camp David'de anlaştı. Sözleşme 6 ay sonra 26 Mart 1979'da imzalanacak Barış Antlaşması'nın temelini oluşturuyordu. Buna göre işgalciler askeri birliklerini Sina Yarımadası'ndan çekecek ve Mısır'la diplomatik ilişkilerini normalleştirecekti. Diplomatik ilişkiler 1980'de normale döndü. Siyonistlerin umduğundan daha az olmakla birlikte ticari ilişkiler canlandı. Mart 1980'de havayolu taşımacılığı başladı. Mısır, Siyonistlere petrol satışına başladı. Bu sözleşme ile Sina Yarımadası Mısır'a geri verildi. Barış çabalarının sonucu olarak Menahem Begin ve Enver Sedat 1978 yılı Nobel Barış Ödülünü birlikte aldılar. Mısır'ın başta Filistin olmak üzere tüm İslam alemine yaptığı bu ihanet duyarlı Müslümanlar tarafından lanetlendi ve protesto edildi. Bu antlaşmayla Filistin adeta Siyonistlere satılmış ve karşılığında da batılı güçler tarafından Nobel aferini alınmıştı.
1980 Gözaltında tutma süresi 15 günden 30 güne çıkarıldı. Bu rakamlar o yıllarda sadece kağıt üzerinde Türkiye'nin bir kanun devleti olduğunu göstermek içindi. Yani göstermelikti. Oysa pratikte gözaltında tutmanın herhangi bir sınırlandırılmış zamanı bulunmamaktaydı ve yapılan işkencelerin haddi hesabı yoktu. 2009. Türkiye ve Suriye karşılıklı olarak vizeyi kaldırdı. Türkiye ve Suriye arasında esen bahar rüzgarı çok geçmeden kara kışa dönecekti. 2010. KPSS Eğitim Bilimleri Testi sınav süresince bazı usulsüzlüklerin meydana geldiği kanaatiyle iptal edildi. 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında elde edilen verilerle FETÖ'nün sınav sorularını çalıp kendi yandaşlarına verdiği ortaya çıktı.